Çocuklar iyi günler. Bugün markete gittim. Ayva reçeli almak istedim. Ee, hem fiyatı çok pahalı geldi hem de e, katkı maddeleri çok fazla geldi. O yüzden evde kendim yapmaya karar verdim. Pazara gittim. Kilosu beş liradan harika ayvalar aldım. Onları güzelce yıkadım. Ondan sonra soyarak küçük küçük doğradım. Küçük küçük doğradığım ayvaları güzelce tekrar yıkadıktan sonra tencereme boşaltıyorum. İçinden aldığım çekirdek tanelerini renk vermesi için tencereme koyuyorum. Üzerine biraz şeker ilave ettikten sonra şöyle şekerimizi de ilave ediyoruz. Biraz bekletiyoruz. Birkaç saat bekledikten sonra altını yakıyoruz. Yavaş yavaş şöyle hafif karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz. Birkaç saat kaynadıktan sonra ayvalarımız yumuşayacaktır. Ondan sonra altını kapatıp yiyebiliriz. Reçelimiz hazır. Güzelce kavanozladım. Bunu marketten alsaydım hem pahalı hem de temizliğinden emin olmayacaktım. Şimdi daha ucuza mal ettik hem de çok lezzetli oldu. Hepimize afiyet olsun. Aşırı harcamaktan kaçınmalıyız.